Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anna.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de Ramo. Anna-Ramo Oyun Dünyası kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte e, miniş evimi tanıtacağım demişti, demiştim kardeşimle. Miniş evimi size tanıtacağım demiştim. Ve şimdi o an geldi arkadaşlar. Miniş evimi size tanıtacağım arkadaşlar. Bu miniş evimizi ben, e, biz yaptık arkadaşlar. İçindeki mobilyalar, eşyalar, tablolar falan, sonra e, dekorlar hepsi bize ait arkadaşlar. Hepsini biz yaptık arkadaşlar. O zaman şimdi eğer miniş evimizi görmek ve içindeki eşyaları tanımak istiyorsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar Littlest Pet Shop miniş evine hepimiz bakıyoruz gördüğünüz gibi. O zaman en alt kattan başlayalım.
Evet arkadaşlar, böyle çiçekler falan var. Şu yanda çiçeğin yanında bir tane pop gibi bir şey var. Ve masamız var güzel bir tane. Ve şurada da sandığımız duruyor. Gizemli sandık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kumandalar var.
Masa var.
Televizyon. Şurada da bir küçük bir ayrıntı var.
Oturma odamız.
Xbox var burada. Burada da arkadaşlar bir köpeğimiz var. Gördüğünüz gibi. Yanında da küçük bir fidan var.
Ve köpeğin kapı var. Kap.
Burada bir şey arkadaşlar, yemek masası. Böyle örtülü falan. Çok güzel. Burası arkadaşlar bizim salonumuz. Şurada da tablo var. Tavşan resminde. O zaman arkadaşlar bu odayı gördüyseniz öbür odamıza doğru bakalım. Öbür odamız arkadaşlar çocuk odası. Burada dolabımız var.
Dolap.
Dolap açılıyor. İsterseniz açayım.
Gördüğünüz gibi böyle açılıyor. Böyle içi böyle. Öbür tarafı da aynı şekilde arkadaşlar. Böyle güzel pembe bir dolabımız var. Burada da bir kedi tablosu. Burada da oyuncaklarımız var. Burada da lamba koymak için küçük dolaplar var. Kitap şuraya koyabiliriz. Gördüğünüz gibi bu da yatağımızın örtüsü. Şurada da oyuncak bir balina var arkadaşlar. Burası böyle bir odaydı. Şurada da küçük bir koltuk var. Evet arkadaşlar, şimdi yan odamıza geçelim. Bu odada arkadaşlar başka bir minişin ev odası. Burada da küçük bir köpek oyuncağımız var. Gördüğünüz gibi. Burada da bir papatya var resmi. Burada da aynı şekilde yatak ve bir tane fidanımız var. Evet arkadaşlar, bu odayı da gördüysek bir üst odaya, bir üst odaya doğru yolculuğumuza çıkalım arkadaşlar. Bu odada böyle bir bilgisayar odası sayılabilir. Burada bilgisayarımız var. Gördüğünüz gibi şöyle koyayım. Burası bilgisayar odası arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi bir tane daha tablo var. Bu da zürafa tablosu. Yanında da ağaç, ağaç var arkadaşlar. Bu da zaten çatı katına doğru gidiyor. Orası karanlık olduğu için göstermeyeceğim. Şuradan şöyle güzelce göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Burası da arkadaşlar mavi bir erkek odası. Buraya biz genellikle oyuncak odası diyoruz. Çünkü her yerde oyuncaklar var. Hepsini de ben koydum gördüğünüz gibi. Arabalar, atlar, uçaklar, tekneler, ayıcıklar ve şurada da küçük bir sandalye var. Burası da arkadaşlar balkon olarak sayılabilir. Çünkü burada iki tane koltuk var. Şurada da ağacımız var. Böyle bulut, yıldızlar var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi miniş evimiz böyle arkadaşlar. Miniş evimizi beğendiyseniz yorum atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bay bay.
<laughs> Evet arkadaşlar, miniş evimizi tanıttık. Sıradaki videomuzda arkadaşlar bir kutu dolusu minişi size tanıtacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öbür videomuz öbür videomuzun gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız gerçekten çok seviniriz. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, evde kalın arkadaşlar.
Abone olmayı da unutmayın. Like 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 like.